Evet, herkese selamlar. Bugün Cry of Fear'a kaldığımız yerden devam etmeyeceğiz. Çünkü kaldığımız yerde değiliz. Kaldığımız yerin ilerisindeyiz. Testere alan kovalıyordu en son. Ben onu video dışındayken 1566 kez deneyerek geçmeyi başardım sonunda. Şu balkondan atlayarak izimi kaybettirdim. Abi bu oyun niye bu kadar orospu çocukluğu yapıyor ya? Lan oğlum öl artık, öl öl. Allah Allah. Aha yaptım lan. Oo oğlum benden iyisi yok bu oyunda ya. Cidden ben bu oyun e-sporuna falan mı gitsem acaba? Oba ne diyorsun? Bu ses nereden geliyor lan? Ha buradan geliyormuş. Ya sen gel bir şuraya. Yarram yersin böyle ha, ne oldu? Ha? Yaylan yaylan. Abi çok iyiyim ya. Orospu. Bu oyun harbi çok piç ya. Allah billahi diyorum.
Hello?
Merhaba. C, bu sen misin?
Hello? I can't hear you.
Merhaba, seni duyamıyorum. Bu kim? Kimle konuşuyorum? Simon sensin, neredesin?
Get my number.
Numaramı nereden aldın?
Can you help me?
Bana yardım edebilir misin?
What the fuck is going on here, guy?
Bu amına kodumun şeyini nerede? Bu amına kodumun yerinde ne oluyor? I tried to save I'm up roof up park.
What? You're up on the roof?
Neredesin?
I can't hear what you're saying.
Çatıda mısın? Senin dediğini duyamıyorum.
Hello?
Merhaba, merhaba.
Hello? Are you still there?
Aile orada mısın? Ay amına koyayım. Gel buraya adam, ölmek istiyor. Lanet olası zombi ölmek istiyor adamım. Şey aldık, kürek aldık bir tane.
Ha, biz buradaymışız. Üstünde bulut varmış, kan varmış. Bunu şey yapmalıymışım. Ha, buraları kürekle kaldı işaretlenen yerlere, anladım. Burası niye? Burası nereye gidiyor ki acaba? Ben burada bir Backrooms vakası görüyorum. Elimi soksam ya da pimimi soksam acaba neler olur? Ya sen büyük bir orospu çocuğusun bu arada. Ben onu sana söylemek istiyorum. Nereden geliyor oğlum bu ses? Vay ibne vay. Senin amına koyayım ben. Ben diyorum bu ses nereden geliyor? Sabahtan beri tepemdeymiş yalan ya. Başka nerede var oğlum? Bir tane daha attılar. Bir tane de orada var. Senin de amına koydum. Zınk. Oğlum ben oynuyorum bu oyunu ya. Ya amına Heh. Bir vuramadık ya. O ne lan? Abo ben onu alırım hacı. Şuradakini de vururum. Zınk. Aa böyle sikerler adam ha. Ha. Ben buradaki şeyi alırım hocam. Zınk zınk zınk. Oba. Hop. Ha sikerler böyle. Ha ne oldu? Yarrağımın kafasına bayıldı. Beni öldürecekmiş. Aha. Orada bir kız var. Oradaki kıza mı gideceğiz? Çok zevkliymiş lan bu çatıdan çatıya atlamak işi. Anam. Senin anneni Şimdi şurada yok, tamam. Ya senin anneni sikerim ama ya. Taşak geçiyorum ben namına koyayım abi. Bir insan böyle salakça ölemez ki ya. Ha bu yataklı herif burada gene. Ha, siktir git yarrağımın kafası seni. Beni öldürecek sözde.
Şuralardan gidelim, gitmeyi deneyelim tekrar. Sen amına koyarım ama. Bak yine düşüyorduk az kalsın. Buradan oraya atlar mıyız? Hiç denemeye gerek yok biliyor musun? Hiç denemeye gerek yok. Hiç ölmeye niyetli değilim. Evet bakalım. Aa, bu kız kim? Çok tatlıymış lan.
Umarım intihar etmez.
What are you doing here?
Sophie. Burada ne bok yiyorsun?
Hi, Simon.
Merhaba Simon.
What?
Ne?
I don't...
Ben hiçbir şeyi anlayamıyorum şu anda.
What is it that you don't understand?
Anlayamadığın şey ne? Ne düşünüyorsun?
The whole fucking city is crawling with
Bütün bir şehir canavarlarla kaplı ve ben sadece yani
Suddenly you just turn up on these rooftops?
sen bir anda yani ben altyazı eklerim editlerken ama hiç çevirmekle uğraşamam ya.
Simon, you're scaring me.
Scared. What the fuck? This is just sick. Well, maybe it's just...
Let's talk about something else. How have you been?
I don't know. I'm just confused.
Not too bad, thank you. Better now that you're here.
Yeah. I'm glad you're here too, Sophie. I've been alone all this time.
I see. Sounds tough.
But what about yourself? Why are you here? Aren't you hiding up here from those things?
No. I really don't understand what you're talking about. I'm just thinking.
Thinking. Yeah, I've been doing a lot of that too. Do you remember how you got here?
I don't know.
Because I woke up myself, but it wasn't an alley and... Wait, I can probably show you.
No, you wish, Simon. Can't we just sit here for a while?
Oh. Yeah. Sure.
Do you want to know something?
Yes. Yes, I do. I want to know just what in the fuck is going on here. Is it about that doctor guy in the gas mask?
Doctor? Simon, please. No, I mean about school.
Oh. Yeah? What?
Well, I don't know if you knew, but I always had a hard time at school.
You were, well, you were pretty much the only guy who was kind to me. I never said it, but I really want to thank you for making my life a little bit more bearable. You're a cute guy, Simon.
Yeah. Yeah, you did have a pretty look. Thank you.
Yeah.
I guess I helped you because I liked you. You were one of the prettiest girls at school, and I don't know, I guess I wanted to protect you. I don't love you, but I think I could if we got to know each other better. You were so beautiful, Sophie.
Why haven't you said anything?
I never had the courage. I mean, I wasn't exactly the toughest kid in school, was I? But now we're here alone, I feel stronger. I've always liked you, Sophie.
Oh, Simon, I don't know what to say. I always liked you too, but not in that way. I always thought you were just a friend, nothing more. I'm sorry.
Abi peki biz şey yani biz bu kadar karmaşanın içinde bu kızla ne yapıyoruz şimdi? Bana ve bu kız nasıl burada yani?
Damn, so much stuff has happened lately. All this craziness, the darkness and the monsters. And I think I'm going crazy. I'm so glad I found you.
I know. A lot of things have been going on lately.
Yeah, really. Was it you who tried to phone me, by the way?
Yeah, I wanted to talk to you. To get away from it all.
Really? But what? From here?
No, away from everything. Away from all of this.
What? What do you mean?
No, you'll go, then.
Wait a sec, you mean all? No!
Lan ananı sikerim seni. Orospu çocuğu. Lan niye atladın?
No! No! No!
Abi taşşak mı geçiyorsun ya?
Sophie. Why did she? What the fuck? This isn't making any sense.
Al amına koyayım. Şimdi de gel gel şimdi yarrak kürek bir canavar da çıksın oradan. Amına koyayım var ya. Bizim karakterimiz zaten anası sikilmiş, tamam mı? Bizim karakterimiz bileğini beyni kesiyor. İntihara meyilli, depresyondan bahsediyor. Depresyon da amına koyayım.
You sick fuck!
Sophie ölmüş amına koyayım. Amına koyduğum yerine gitmek istiyorum. Artık daha fazla vahşete de katlanamam. Daha fazla kana da kat. Allah Allah. Öf be. Ya ananı. Biz sevmediğimiz kız mı ölür amına koyayım? Halüsinasyon mu görmeyiz? Araba mı çarpmaz? Amına koyduğumun canavarları bizi mi kovalamaz? Deli deli şeylerle uğraşıyoruz amına koyayım ya.
Sophie.
Simon, let me go.
I love you, Sophie.
I have to leave. Please.
I fucking love you.
Just let me go, Simon.
Karşılaştığım ilk save noktasına çıkacağım orada. Chapter 4'e geldik. Bundan sonra teker teker chapter chapter oynayacağız. Yok neymiş efendim, chapter 3'ün yarısından çeyreğinden başlıyoruz. Oradan bitiriyoruz. Oradan bitiriyoruz amına koyayım. Ananı sikerim! Bak bak silah tutuyor şimdi de, bacısını siktiğim ya. Kendi kafasına sıktı zaman okuyayım silah. Neyse hadi siktirin gidin ya. Üf.